Başarı merdivenlerini çıkmaya başladığımız bu yolda bizlere öğretmeyi öğreten öğretmenlerimiz de, rakibimizden çok yol arkadaşlarımız olan akranlarımız ve ablalarımızla ilim yolunda aynı anda götürebileceğimize inandıran okulumuzda başarılar için kollarımızı sıvadık. Şu ana kadar edindiğimiz ve edinmeye devam ettiğimiz birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler sadece onu yapanı daha çok motive etmiyor. Bizler de arkadaşlarımızdan güç bularak birçok bakış açısıyla birçok hedefler belirleyip oraya ulaşmak için elimizden gelenin en iyisini veriyoruz. Okul bizim için sadece bilgi edindiğimiz bir yer değil, tam aksine yardımlaşmayı, İslam'ı, başarmayı, abiliği, kardeşliği öğrendiğimiz bir yer. Geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. Sen de bizimleysen.